Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan tüm personelle bir müjde geldi. Kurumda çalışan personellere. Tarım ve Orman Bakanlığı Şubat ayı içerisinde bir görevde yükselme sınavı yapacak. Bu sınavla ilgili olarak bir ilan yayınladı 9 Aralık 2024 tarihinde ve ben size bunun detaylarını anlatmaya çalışacağım. Yayınlanan duyuru metnini hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. O halde siz videoyu beğenip paylaşıp kanala da abone olurken biz de başlayalım. Keyifli seyirler dilerim. Şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın duyurusunun şu başlangıcını ve detaylarını hep birlikte inceleyeceğiz. Ve başvuru şartları neymiş ve diğer tüm detayları hep birlikte göreceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Bakanlık Merkez ve Taşra Teşkilatı personeli görevde yükselme sınavı duyurusu. 1. Genel açıklama. Tarım ve Orman Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4A maddesine tabi olarak, yani kadrolu olacak şekilde görev yapmakta olan personele ek 1'de derece, unvan ve kadro sayılarının yer aldığı listelerde münhal bulunan memur, sayman, şef ve sivil savunma uzmanı kadro unvanları için kamu kurum ve kuruluşlarında görevde yükselme ve unvan değişikliği esaslarına dair genel yönetmelik ve 13 Şubat 2021 tarih ve 31.394 sayılı resmi gazetede yayınlanan Tarım ve Orman Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliği hükümleri doğrultusunda görevde yükselme sınavı yapılacaktır. Duyuru metninde yer almayan diğer hususlar hakkında ilgili mevzuat hükümlerine göre işlem yapılacaktır. 2. Başvuru esasları. Aylıksız izinde bulunanlar da dahil olmak üzere yasal izinlerini kullanmakta olan personel sınav başvurusunda bulunabilecektir. Aylıksız izindeyseniz, yıllık izindeyseniz, doğum iznindeyseniz, efendim işte ölüm iznindeyseniz ya da farklı bir izin kullanıyorsanız yine sınava başvuru yapabiliyorsunuz. 2. Başvuru süresinin son günü itibarıyla aranan nitelikleri taşıyan personel, başvuru şartlarını taşıdığı farklı unvanlı kadrolardan sadece biri için başvuruda bulunabilecektir. Yani siz hem sayman hem şef kadrosunun şartlarını sağlıyorsanız sadece birine müracaat edebiliyorsunuz. Seçmeniz gerekiyor birini. 3. Aday memurlar, başka kurumların personelleri ve görevden uzaklaştırılmış bulunanlar sınavlara başvuramayacaktır. Yani açıkça belli zaten. Eğer adaylığınız hala devam ediyorsa başka kurumun personeli olarak çalışıp görevlendirme olarak Tarım ve Orman Bakanlığı'na geçtiyseniz veya görevden uzaklaştırıldıysanız başvuru yapamıyorsunuz. Başvuru şartları. 1. Genel şartlar. 1. 657 sayılı kanunun 68. maddesinde belirtilen şartları taşımak. Şimdi o kanunu tek bakamıyoruz ama Standart şeylerdir. 2. Yazılı sınav tarihi itibariyle 657 sayılı kanunun 68. maddesinin B bendinde belirtilen hizmet süresine sahip olmak. İlan edilen kadro unvanları için şartı sağlayan personel bulunmaması hariç olmak üzere bakanlıkta en az 6 ay çalışmış olmak şartları aranacaktır. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şunu diyebilirsiniz. Ya işte az önce aday memurlar başvuramaz diyordu. Şimdi en az 6 ay diyor. Nasıl olacak bu iş? Şöyle. Aday memur en az bir yıl o bakanlıkta görev yapıyor olması lazım. Ama bu 6 ay meselesi şuna dayanıyor. Eğer siz mesela başka bir kurumda çalışırken Tarım ve Orman Bakanlığı'na kurumlar arası geçiş yöntemiyle geldiyseniz veya buna benzer farklı bir yönteminiz varsa o zaman devreye giriyor bu durum. Yoksa aday memurlar 6 ayı doldurmuş olsa bile başvuramıyorlar. Orada bir değişiklik yok. Ha ama şunu da diyor mesela başka atanacak personel bulunmazsa onlar da atanır diyor. 6 ayından az hizmeti olanlar da atanır diyor. Anladığım kadarıyla. Ama asıl mevzu 6 ay. 2. Özel şartlar. Şef kadrosunda atanacaklarda aranacak özel şartlar. Başvurunun son günü itibariyle en az 2 yıllık yüksekokul mezunu olmak. Yani şef kadrosuna lise mezunu olarak atanamıyorsunuz. En az ön lisans mezunu olmanız gerekiyor. Aranacak tek şart da bu. Sivil savunma uzmanı olarak atanacaklarda aranacak şartlar. Başvurunun son günü itibariyle en az lisans mezunu olmak. Ki mesela ben bildiğim kadarıyla bazı kurumlarda tabii Tarım Orman Bakanlığı'nın sistemini pek bilmiyorum ama genelde uzman kadroları da gerçekten iyi maaş alan kadrolar. Hani şeften daha iyi alıyorlar mı bilmiyorum ama uzman kadroları genelde iyi maaş alan kadrolar oluyor. Sayman kadrosuna atanacaklarda aranacak özel şartlar. Başvurunun son günü itibariyle en az 2 yıl yüksekokul mezunu olmak, kamu kurum ve kuruluşlarının muhasebe biriminde en az 2 yıl çalışmış olmak. Yani burada da ön lisans mezuniyeti arıyor. Bir de muhasebe biriminde çalışmış olma şartı var. En az 2 yıl. Memur kadrosunda atanacaklarda aranacak özel şartlar. Başvurunun son günü itibarıyla en az lise mezunu olmak. Yardımcı hizmetler sınıfında yer alan kadrolarda en az bir yıl hizmeti bulunmak. Böyle de bir şart var. Başvuru işlemleri. Başvurular 11 Aralık 2024 20 Aralık 2024 tarihleri arasında bakanlığımız internet sitesi pbys.gov.tr internet adresinden elektronik ortamdan başvuru formu doldurulmak suretiyle gerçekleştirilecektir. Başvurularda adaylar, başvurduğu ve öğrenim durumu itibariyle atanacağı kadro unvanını ihraz ettiğini belgeleyen diploma veya e-devlet üzerinden alınan mezuniyet belgesi ile istenen diğer belgeleri sisteme ekleyecektir. Yani diplomanızı veya mezuniyet belgenizi sisteme eklemenizi istiyorlar.
Adaylar bilgisayar ortamındaki başvurularını tamamladıktan sonra başvuru formunun iki nüsha çıktısı ile diploma ya da geçici mezuniyet belgesi fotokopisini alarak bir suretlerini kendilerinde muhafaza edeceklerdir. Adaylar diğer sureti Taşra'da il müdürlükleri, kuruluş müdürlükleri ve bölge müdürlüklerinde, merkezde ise görev yaptıkları birimin personel birimine teslim edecek. Bu birimler tarafından muhafaza edilecektir. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir ifade de var. Geçici mezuniyet belgesi diyor. Sisteme belge yüklerken geçici mezuniyet belgesini de kabul ediyorlar anlamına gelir bu. Geçici mezuniyet belgesi ne peki? Şu anda mezun değilsiniz ama işte mesela Ocak ayında mezun olacağınızı belgeleyen resmi bir belge anlamına gelir. Eğer şu anda mezun değilseniz de. Aday yapmış olduğu başvurusunda ilan duyurusunda belirtilen hususları taşıdığını kabul etmiş sayılacaktır. Bu konularda yapılan eksiklik ve yanlışlıklardan doğacak sonuçlardan aday sorumlu olacaktır. 5. Sınavlar sırasında sağlık ve engel durumuna bağlı olarak tedbir alınmasını gerektirecek durumda olan adaylar başvuru esnasında durumlarını belirtecektir. Nasıl belirteceksiniz bilmiyorum ama eğer görme engelliyseniz okuyucu işareti veya diğer engel gruplarına sahipseniz bu durumda da kendi ihtiyaçlarınız varsa sınavlarda onları belirtmeniz gerekiyor. 6. Görevde yükselme yazılı sınavına girmeye hak kazanan adayların listesi başvuru süresi bitiminden en geç 15 iş günü içerisinde bakanlık resmi sitesinde yayınlanacaktır. Yani başvuru 20 Eylül 20 Aralık'ta bitiyor. 20 Aralık'ta itibaren 15 iş günü geçecek en fazla. 15 iş günü sonra en geç kimler sınava girmeye hak kazandıysa onun listesi yayınlanıyormuş bakanlığın web sitesinde. Adaylar başvuru değerlendirmelerine ilişkin itirazlarını yazılı sınava girmeye hak kazananların listesinin yayınlandığı tarihten itibaren 5 iş günü içerisinde Personel Genel Müdürlüğü'ne yazılı olarak iletecektir. Yani şimdi sonu 15 iş günü içerisinde kimlerin sınava gireceği listesi açıklandı. Siz de o listede yoksunuz. Buna itiraz etmek istiyorsanız 5 iş günü içerisinde bakanlığa dilekçe yoluyla yazılı olarak müracaat edip şikayetinizi dile getiriyorsunuz. 8. İtirazlar en az 5 iş günü içerisinde değerlendirilerek adaylara yazılı olarak bildirilecektir. Yani en az 5 iş günü diyor. 5 iş gününden daha fazla sürebilir. Başvurunun geçersiz sayılacağı durumlar. Başvurularını internet adresi dışında yazılı veya herhangi bir şekilde yapan, son başvuru tarihine kadar başvurularını yapmayanların veya başvurusunu tamamlamayanların, talep edilen bilgileri eksik veya hatalı giren adayların, Tarım ve Orman Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğinde belirtilen şartları taşımayan veya bu durumu sonradan tespit edilenlerin, birden fazla başvuru yapanların başvuruları geçersiz sayılacaktır. Sınavın şekli ve konuları.
Görevde yükselme sınavı yazılı ve sözlü sınav olmak üzere iki aşamalı olarak gerçekleştirilecektir. Görevde yükselme sınavına ilişkin konuların bulunduğu tablo ek 2'de yer almaktadır. Onu birazdan sizinle paylaşacağım. Sınav konularında ilan duyurusu tarihine kadar olan mevzuat esastır. İlan tarihinden sonra ilgili mevzuatta yapılacak değişiklikler dikkate alınmayacaktır. Şöyle açıklayayım bunu. Mesela diyelim ki sorumlu konular arasında personel atama ve yer değiştirme yönetmeliği de var. Bakanlık gitti personel atama ve yer değiştirme yönetmeliğinde 5 Ocak tarihinde değişiklik yaptı. Bu sizi ilgilendirmiyor. Sizi 9 Aralık ve öncesindeki süreç ilgilendiriyor. Yazılı sınav. Yazılı sınav çoktan seçmeli test usulünde tek oturum halinde 16 Şubat 2025 tarihinde saat 10'da Ankara'da yapılacak olup sınava ilişkin usul ve esasları içeren hususlar sınav tarihinden en geç 15 gün önce, bakın iş günü değil, 15 gün önce bakanlık resmi internet sitesinde duyurulacaktır. Yazılı sınavdan 100 tam puan üzerinden en az 60 puan alanlar başarılı sayılacaktır. Yani 60 puan baraj. Şimdi şöyle anlatayım size bunu. Mesela diyelim ki 100 tane memur alınacak. 90 kişi 60 puanın üzerine çıktı ve daha fazla kişi çıkmadı. 90 kişi atanıyor sadece. 60 puanın altında kaldığınız için siz atanamıyorsunuz mesela kadro olsa bile. Baraj bu anlamda önemli. Yazılı sınavda en yüksek puan alan adaydan başlamak üzere ilan edilen kadro sayısının 5 katına kadar başarılı aday sözlü sınava çağrılacaktır. Son başarılı adayla aynı puana sahip olan adayların tamamı sözlü sınava çağrılacaktır. Diyelim ki 100 tane memur alınıyor. 100. kişiyle 101. kişinin puanı da aynı. O zaman 101. kişiyi de çağırıyorlar. 101 kişi çağırıyorlar. Sözlü sınav Ankara'da gerçekleştirilecek olup sınav takvimi ve diğer hususlar sözlü sınav tarihinden en geç 15 gün önce bakanlık resmi internet sitesinden yayınlanacak olup ayrıca adaylara tebliğ edilmeyecektir. Şimdi sınavın Ankara'da yapılması önemli. Yani siz Yozgat için bir tercih de yapsanız, Kırıkkale için de bir tercih yapsanız, Ağrı için de bir tercih yapsanız mülakata Ankara'da gireceksiniz. Her ilde girilmiyor bunun mülakatına. 2. Sözlü sınavda adaylar sınav kurulunun her bir üyesi tarafından A. Sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi. B. Bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü. C. Liyakatı, temsil kabiliyeti, tutum ve davranışların göreve uygunluğu. Ç. Özgüveni, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı. D. Genel kültürü ve genel yeteneği. E. Bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı. Kriterlerini esas alarak komisyon üyelerinin vermiş olduğu puanların aritmetik ortalaması alınarak adayın sözlü sınavı puanı tespit edilecektir. Sözlü sınavdan 100 tam puan üzerinden en az 70 puan alanlar başarılı sayılacaktır. 69 alanlar barajı geçememiş sayılıyor, başarısız sayılıyor.
Sınav değerlendirmesi. İlan edilen boş kadro sayısı kadar atama yapılmasında başarı puanı esas alınacaktır. Başarı puanı yazılı ve sözlü sınav puanlarının aritmetik ortalaması esas alınmak suretiyle tespit edilecektir. Yani siz diyelim ki yazılı sınavdan 100 aldınız, mülakatta size 70 verirler, başarı puanı 85 olur gibi. Başarı puanlarının eşit olması halinde sırasıyla A. Hizmet süresi fazla olanlara. Hizmet süresi fazla olanlar şöyle. Mesela diyelim ki başarı puanı iki kişinin de eşit. İkisininki de 85 olsun. Burada birisi 10 yıllık memur, birisi 8 yıllık memursa 10 yıllık memur olana öncelik veriyorlar. B. Daha üst öğrenim bitirmiş olanlara. Diyelim ki 10 yıllık, ikisi de 10 yıl hizmeti var. Bunun da eşit olması halinde hizmet yani en yüksek öğrenim düzeyine sahip olanın. Birisi lisans, birisi ön lisans mezunuysa o zaman da diyelim ki ikisi de 10 yıllık hizmeti var ama birisi lisans, birisi ön lisans mezunu. O zaman lisans mezunu olana öncelik veriyor. Diyelim ki ikisi de 10 yıl hizmeti var. İkisi de lisans mezunu. O zaman da mezuniyet notu yüksek olanları diyor. Yani birisi 3 onla mezun, birisi 3 ile mezun. O zaman 3 onla mezun olana öncelik veriliyor. Buraya kadar da eşitlik olmaz herhalde yani. <laughs> Görevde yükselme sınavında başarılı olmasına rağmen ilan edilen kadro sebebiyle ataması yapılamayacak personelden en fazla asil aday sayısı kadar yedek aday belirlenecektir. Şöyle demek, diyelim ki 100 tane memur alınacak. Siz de 60 puanı geçtiniz. Sözlü sınavda da 70 puanı geçtiniz. Ama sıra size gelmedi. O zaman yedek liste oluşturulacak. O yedek listeye girebiliyorsunuz. Sınav sonuçlarının açıklanması ve itiraz. Sınav sonuçları sınavın yapıldığı tarihten itibaren en geç 10 iş günü içerisinde bakanlık resmi internet sitesinde yayınlanacaktır ve ayrıca tebligat yapılmayacaktır. Sınav sonuç belgesi de gönderilmeyecektir diyor. Adaylar sınav sonuçlarına ilişkin itirazlarını sonuçların açıklandığı tarihten itibaren 3 iş günü içerisinde Personel Genel Müdürlüğü'ne yazılı olarak iletecektir. İtirazlar en geç 5 gün içerisinde değerlendirilerek adaylara yazılı olarak bildirilecektir. Yapılan yazılı sınavda hatalı soru tespit edilmesi veya yargı kararları uyarınca soruların iptal edilmesi durumunda iptal edilen soru veya sorular bütün adaylarca doğru işaretlenmiş kabul edilecektir. Tercih ve atama. Başarı listesinin kesinleşmesine mütakiben asil adaylardan Personel Genel Müdürlüğü'nce belirlenecek usul ve esaslar çerçevesinde tercihler alınacaktır. Detayı daha belli değil. Yapılan tercihler doğrultusunda belirlenen başarı sıralamasındaki başarı puanlarına göre en geç bir ay içerisinde atamalar yapılacaktır. Yani tercih, kaç tercih yapacaksınız falan o detaylar daha açıklanmışlar.
Çeşitli nedenlerle boş kalan veya boşalan kadrolara Personel Genel Müdürlüğü'nce belirlenecek usul ve esaslar doğrultusunda başarı sırasına göre yedek adayların tercihleri alınarak atamaları yapılacaktır. Yani şöyle, diyelim ki memur kadrosuna tercih yapacaksınız. 100 tane de memur alınacak toplamda. Memur kadrosundaki birileri atama sürecinde istifa etmiş olabilir ya da farklı bir şey olabilir. Onların yerine atama yapılıyor. Veyahut da 100 tane memur olacaksınız ama aynı zamanda 50 tane memur da şef kadrosuna geçmeye hak kazandı. Bu durumda 50 tane de yedeklerden memur alınıyor. 100 değil de 150 memur alınıyor mesela. Böyle bir durumda olabiliyor. Yazılı ve sözlü sınavlarda başarılı olanlardan atanma şartları taşımadıkları anlaşılanlar ile atamaları yapılıncaya kadar atanma şartlarını kaybedenlerin sınavları geçersiz sayılarak atamalar yapılmayacak. Atamalar yapılmış olsa dahi atamaları iptal edilecektir. 12. Sınavın geçersiz sayıldığı durumlar. Sınavlar deprem, sel, salgın hastalık ve benzeri doğal afetler sebebiyle veya soruların sınav öncesi çalındığının tespiti halinde ertelenebilir. Sınava girecek adayın yerine başka bir kişinin sınava girdiğinin anlaşılması halinde ilgilinin sınavı geçersiz sayılır ve bu husus bir tutanakla belirlenecektir. Ayrıca her iki kişi hakkında da yasal işlem yapılacaktır. Sınavlarda kopya çekenler, kopya verenler, kopya bulunduranlar veya bu gibi hareketlere teşebbüs edenler ile sınav kağıtlarına belirtici işaret koyanlar sınav salonundan çıkarılır ve düzenlenecek bir tutanakla sınavları geçersiz sayılacaktır. Ayrıca bu kişiler hakkında yasal işlem yapılacaktır. İlanen duyurulur. İlan metni genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde durum. Anlatmak istediklerim şu anda bunlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.